Arkadaşlar merhaba. Ee, geçenlerde Amerika'da Trump'ın bir danışmanı Charlie Kirk isimli adam bir halk söyleşisi sırasında uzaktan bir keskin nişancı atışıyla karotis arterine aldığı bir mermi sonucu, yaşamsal organına aldığı bir mermi sonucu hayatını kaybetti. Şimdi bu atış alanında benzeri bir olayı canlandıracağız biz. Ee, atıcı üç yüz sekizlik bir tüfekle atış yaptı yaklaşık yüz yirmi yüz otuz metreden. Bizim de yaklaşık aynı mesafede bir tane e, hedef kağıdımız var. Hedef kağıdının üzerinde e, çok mermi atıldığı için karma karışık ama ben sağ alt tarafında bir boşluğa e, tahta kalemiyle e, şuradaki tahta kalemiyle bir tane bir portakal boyutunda kötü adam kafası çizdim. Yine hemen onun sağ alt çaprazına göre, bize göre sağ alt çaprazına göre de bir tane iyi kadın kafası çizdim. Kötü adam iyi kadını rehin almış. Biz kötü adamı vuracağız. Yani o Charlie Kirk'ün olayını canlandıracağız. Aynı mesafeden. O da bir üç yüz sekizlik silahtı. Bizim de tüfeğimiz bir üç yüz sekizlik silah. Aynı atışı yapacağız. Bakalım kötü adamı vurabilecek miyiz? Bu videoyu kesmeyeceğiz. Oraya kadar devam edecek. Ee, bakalım sonuçta kötü adamı vurabilecek miyiz? Ee, evet, şimdi bir atışımızı yapalım. Tek atış kötü adama yaklaşık yüz kafa bölgesinden e, omurilik soğanı bölgesine gelebilecek şekilde bir değerlendirelim bakalım. Şu iyi kadın. Doğru değil mi ya? Şu iyi kadın. Bu da kötü adam. Evet. Kötü yazıyor zaten. Evet. İnşallah kötü adamı etkisiz hale getirmişizdir. Gidip bakalım. Tabii kadın çok korkuyor ve endişeliydi. Ağlıyordu. Ee, bu neydi? Bu adam e, kız arkadaşıymış. Kavga etmişler. Adam kızın kendini aldattığını düşünüyor. Onun için rehin almış. Biraz da alkol almış. Ee, arabulucular devreye girdi ihbar geldikten sonra. Arabulucular adamla konuştular fakat şey yapmadı böyle adam, e, ne derler ona, İkna olmadı. İkna olmayınca da merkezden bir keskin nişancı unsuru çağırdılar. Biz de görevli olarak gittik, bölgeye konuşlandık. Telsizden şeyi bekledik. Bize görev gelmesini. Operasyon sahasındaki şef ikna çalışmaları başarısız olunca Ee, görevi sonlandırma kararı aldı ve biz de e, belirli bir noktada işte yaklaşık yüz yirmi metre civarından bir atışla o Charlie Kirk olayındaki gibi o karotis arterine vurmuştu. Ee, bakalım kötü adamı neresinden vurmuşuz. Evet. Bizim şimdi şu iyi kızımız, şu da kötü adamımız. Bak burada kötü yazıyor. Bu da iyi kızımız. Elmacık kemiğinin üstünden vurmuşuz. Bu normal bir kafa olsa, şöyle bir kafa olsa tam böyle omurilik soğanı bölgesine denk gelen bir atış yüz hizasına. Şu atışımız bizim. Şu da kötü adamın hattı. Başarılı sayılabilecek bir atış.